Değerli Urlalılar, iyi akşamlar. Şimdi size sizle bir konuyu paylaşmak istiyorum. Ben görmediğime göre, bilmiyorum sizler gördünüz mü? Demek ki bunu düşünen olmadı. Ben de uzun zamandan beri düşünüyordum. Şimdi sizle paylaşmak istedim onu, hem rahatlayayım yani. Şimdi neden uçaklarda yürüyen merdiven ya da hatta asansör yok? Urla'nın meydanında var. A V M'lerde, her tarafta yağmurların altında meydanlarda yürüyen merdiven vardı. Bu uçaklarda, ya geçenlerde ben YouTube'da Cumhurbaşkanımızın, e, şeye çıkarken, e, videosunu seyrettim. Uçağa çıkarken. İnanın ben yoruldum. Ya şimdi bunu uçaklar yüksek uçak. Bunun göbeğinden aşağısı aşağı yukarı on sekiz metre ya da on metre vardır. E, kapı da biraz da yukarıda on üç on dört, hani uçak mühendisi değilim bilmiyorum. on dört metre öyle olsa, yükseklik olsa, on dört de böyle olsa bunun hipotenüsü, matematikçiler bilir. Hipotenüsten yürüyor. Ya on yedi on sekiz metreyi bulur bu. Dağcılık gibi bir şey. Bu dağcılık eğitimi almak lazım bu uçaklara binmek için. Hele inmek, ya dizin ağrıyorsa ya da biraz yaşlıysa yani inmek daha zor. Neden bunu kimse düşünmemiş bu zamana kadar? Bakın ben Hümeyni'yi Air France, French, Air France uçağıyla Fransa'dan geldiği zaman bizde televizyon vardı, ben seyrettim. Böyle dimdik taput gibi aşağı indi uçaktan kaç yıl önce. E bugün Trump, adamın uçakları var. Hani bizde uçak yok. Bu uçağı olanlar, adamın özel uçağı var. Bunlar her gün uçağa biniyor. Hiç mi düşünmüyorlar bunlar? Tırmanılır mı o kadar yükseklik? Asansör yapacaksın güvenlikli camdan. Fırt diye kaldır direksiyonunu. Yanaşacak oraya. Çıkaracak, indirecek. Ha, eğer resmi biri geliyorsa ya da sen resmi bir törene, yani bir şatafatla inmen gerekiyorsa merdiven, yürüyen merdiven olmalı yani. El sallaya sallaya ineceksin aşağıya kadar. Bu tırmanmalar, bu adım atmalar, yaslanmalar, ne gerek var bunlara? Bakın ben bunu ilk uçağa bindim, çocuktum. Daha sonra ben burada menisküs ameliyatı oldum İzmir'de ama Ankara'ya gitmem gerekti. Uçağın merdivenlerinde aklıma geldi. Tabii bin dokuz yüz seksen yedi yılında. O zamandan beri e, sağıma söylüyorum, soluma söylüyorum. Kime söylersen söyle yani. Ya makine mühendisi falan olsam kendim yapacağım, götürüp Sanayi Bakanlığı'na hediye edeceğim yani. Kullanın bunu. Dünyada yok, görmedim ben. Ben hiç bugüne kadar Trump geliyor, e, Kuveyt emirleri geliyor. Görmüyorum yani. Hepsi Emek harcıyorlar. Amele gibi iniyorlar çıkıyorlar ya. Bu işe biri belki buradan duyan olursa bir çare bulsun buna, bir asansör, bir yürüyen merdiven yapsınlar. Hadi iyi akşamlar.